Çok önemli bir konunun gerçekten önemli olduğunu vurgulamak istersek ne deriz? Biliyorum bazılarınız vallahi billahi diyorsunuz ama aslında böyle bir ifade Allah'ın adını boş yere kullanmak olur, değil mi? Allah'ın adını kullanmakla kendi düşünce ve kanılarımızı Allah tarafından teyit ettirmeye çalışırız. Bence bu doğru olamaz. Bir şeyin önemini belirtmek istersek basitçe altını çizerek söylüyorum diyebiliriz. Bunu söylediğimiz zaman değerli kardeşim, söylediğimiz şeyin önemini belirtmiş, üzerine dikkati çekmiş, vurgulamış oluruz. İnsan yaşantısının en önemli konularından biri tabii olarak ölüm konusudur. Evet, ölüm. İsa Mesih bu konu hakkında konuşurken size doğrusunu söyleyeyim terimini kullandı. Size doğrusunu söyleyeyim, bir kimse sözüme uyarsa ölümü asla görmeyecektir dedi. İsa böyle konuştu. Değerli kardeşim, bu konuşmamda sırf kelimelerle, sözcüklerle oynamama, oynamak istemiyorum aslında. Bu amaçla değilim ben. Ölüm çok ciddi bir konudur. Bir gün her birimiz e, öleceğiz. Her birimizin kapısını ölüm çalacaktır. Her insan yüzde yüz ölecektir. O zaman İsa neden bir kimse sözüme uyarsa ölümü asla görmeyecektir diye konuştu? Kafadan mı atıyordu İsa? İnsanlık tarihi bize diyor ki herkes ölecektir. Mezarlıklar bunun kanıtıdır aslında. O zaman İsa neden bol keseden söz atıyormuş gibi bir kimse sözüme uyarsa ölümü asla görmeyecektir diye konuştu. Böyle bir şekilde konuştu çünkü gerçeği konuşuyordu İsa ve bunu vurgulamak, yani altını çizmek için size doğrusunu söyleyeyim diyor. Daha önce İsa dağ başında bir mucize yaratıp yaklaşık yirmi bin kişiyi beş arpa ekmeği ve iki balıkla doyurmuştu. Buna şaşıran halka dedi ki, fiziksel ekmekten daha önemli ruhsal ekmek, yani yaşam ekmeği var dedi. Sonra şöyle dedi, size doğrusunu söyleyeyim, aynı terimi kullandı.
İman edenin sonsuz yaşamı vardır. Yine bu sözü altını çizerek söyledi. Neden? Çünkü eninde sonunda her insan ölecektir. Ama ölümden sonra hayat devam edecektir. Ancak ölüm ötesinde hayatımızın nasıl devam edeceği çok önemlidir. İnsanın ömrü zar zor seksen doksan yıl olsun diyelim. Ölümden sonra yaşam sonsuza dek devam edecektir. Ama nerede devam edecektir? Cennette, Tanrı'nın yanında, yoksa cehennemde Tanrı'dan ayrı durumda mı? O kadar önemli bir konu ki her birimizi ilgilendirmelidir kardeşim. İsa diyor ki bir kişi ona iman ederse ölümü görmeyecektir. Basitçe böyle söylüyor. Fiziksel ölümden söz etmiyor burada İsa. Sonsuz ölümden, cehennem ölümünden, Tanrı'dan ayrı kalmak konumundan söz ediyor. Nasıl oluyor da bir kişi İsa'ya iman ettiği zaman sonsuz ölümü görmüyor? Çünkü ölüm, yani hem fiziksel hem de ruhsal ölüm kardeşim, günahımızın bedelidir. İsa'nın verdiği vaat fiziksel ölüm ile ilgili değildir. Her insan fiziksel ölümü tadacaktır. Ölüm ötesinden söz etmektedir İsa. İsa'nın öğrencilerinden Yuhanna, İsa ile ilgili olayları kutsal ruhun esiniyle kaleme alırken tüm yazdıklarının amacını şöyle belirledi. Ne var ki dedi, yazılanlar İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna iman edesiniz ve iman ederek onun adıyla yaşama kavuşasınız diye yazılmıştır. Sevgili kardeşim, hayatta olan, yaşamakta olan bir kişi İsa'ya iman etmekle nasıl yaşama kavuşabilir? Zaten o yaşamdadır. O kişi zaten yaşıyor. Yuhanna'nın sözünü ettiği yaşam sonsuz yaşamdır. Yani fiziksel ölümden sonra Tanrı huzurunda, cennette sonsuza dek yaşamaktır. İsa'dan başka hiç ama hiç kimse bu iddiada bulunmadı. Kendi ülkemizde yanlış bir inanç var. İsa sadece bir peygamberdir diye öğretiyorlar çocuklarımıza. Oysa İsa tüm peygamberlerden katlarca üstün, Tanrı özünden çıkıp dünyamıza insan bedeninde gelerek insanlar arasında yaşamış olan Tanrı'dır. Böyle olmasa bize sonsuz yaşam sunamazdı. Ancak Tanrı sonsuz yaşamı sunar. İsa'nın sözleriyle yüz yüze geldiğimizde o sözleri hasır altı edemeyiz artık. Onun sözleri, verdiği vaatler ve uyarılar bizden bir tepki talep eder. Bana iman edersen sana sonsuz yaşam vereceğim. Ama iman etmezsen fiziksel ölümünle günahların içinde öleceksin diyor İsa.
Sen değerli kardeşim buna nasıl bir tepki göstereceksin? İsa asla yalan söylemez. Bunu bilmeliyiz. Evet, Rab sana iman ediyorum deyip yürekten iman ettiğin anda ölümden yaşama geçmiş olacaksın. Bunu da altını çizerek söylüyorum size kardeşim.